Aşkı bulur.
Sen
Gel gel gel. Gel de gönlüm aşka doysun.
de benim hatalarımdan birisin.
Sen İranlı mı bak sen ya? Sen vallahi helal olsun. Senin isim ne?
Hı?
İsim?
Maral.
Maral. Marul?
Maral.
Marul. He, Maral. Kaç yaşındasın sen?
<laughs> 31. 31.
Terti mi?
<laughs>
Terti dedi ya. Benim İngilizcem kötü, bu benimkinden kötü. Tertiban 82 yaşındayım dedi. 82.
31.
31 yaşındasın. Aa, inanmam. 31 yaşında.
Ben de inanmam.
Okey.
Evet, susmuyor. Çocuk susmuyor. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sizi asla oraya alamadık. O kadar da yardımcı olmaya çalıştım ama olsun. Şimdi Murat Bey'in sorusu geliyor. Bakalım biz sizin için kime ne sorduk?
Merhabalar Sayın Yılmaz Elçiğim. Gerçekten yanıyor burası. Abi vallahi Allah sabır versin. Çok sıcak abi. Ya şöyle klima mlima bir şey yok mu üstten vuran?
Yok ya, içeride var ama burada yok maalesef.
Abi şöyle gelelim, orada da var. Orada da sıcak. Abi şöyle gel ne olur. Sayın Yılmaz El abimi tanıyoruz. İsim nedir?
İsim Hanifi Penes.
Hanifi abi yaş kaç?
Yaş 35.
Döner ustası efendim kendileri. Tatilde keyfinizi ne kaçırır?
Çok afaki, çok enteresan bir soru.
Evet.
Herkese göre değişebilen bir soru efendim. Fakat beyefendiye baktığımızda doğru yönelimleri yapıp doğruyu bulacağız. Tatilde keyfinizi ne kaçırır diye sorduk. A. Denizin deniz anası ve yosun olması. B. Kumsalın taşlı olması. C. Güneşten kızarmam. D. Beşiktaş'ın yenilmesi. Yine birbiriyle alakası olmayan şıklar. İçinizden geleni söyleyin. Ya pat diye soracağız ya da düşüneceğiz üstünde efendim.
C diyorum.
İşte üstünde düşürelim diyorum artık.
Şimdi,
Düşünelim. Üstünde düşünelim.
yok şimdi döner sıcak ya.
İşte bence güneşten kızarmam dedi. Yani alışık zaten. Güneşten bence artık kızarmaz. Onu rahatsız etmez gibi geliyor bana.
He, o da var doğru.
Yanıltmış olmak istemem.
Beşiktaş'ın yenilmesi.
O mu geçti ikinci için? Peki soracağım bunu.
Zor.
Hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Ben hangi takımdayım?
Beşiktaş.
Teşekkür ederim. Daha ne olsun? Soralım o zaman. D şıkkı. Beşiktaş'ın yenilmesi acaba Murat Bey için doğru cevap mıdır?
Beşiktaş'ın yenilmesi.
Abi bu sene sık sık yenilecek galiba. Kadroda bayağı bir revizyon yapıldı.
Evet. Evet. Olsun ama.
Evet. Tebrik ediyoruz. İşte 10 puan.
Teşekkür ederim.
Bu kadar basitmiş efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beşiktaş'ta olmak bazen yararınıza olabiliyor insanın.
Evet.
Zaten takım tutmak da yenilmemesi değildir.
Teşekkür ederim. <laughs>
Takım bir sevdadır.
Aynen öyle.
Spordur.
Evet.
Haydi Burcu Hanım. Şimdi biz bileceğiz.
Umarım.
Aleni yardım edeceğim diyorum Burcu Hanım. Sakin olun.
Bekliyorum.
Lütfen. Lütfen doğru yönelimler yapalım. Önce sorumuzu görelim.
Merhabalar Sayın Yılmaz Elçim. Çok tatlı bir beyefendi var yanımda. Aydın Bey var. Aydın Bey 42 yaşında ve efendim şoför. Doğru mudur Aydın Bey?
Evet, doğrudur.
Efendim 5 duyu organımızdan hangisi en değerlidir?
Bey yakışıklı bir beyefendi, güneş gözlüklerini de takmış. Ona sormuşuz efendim. Sizce 5 duyu organımızdan en değerlisi hangisidir demişiz. A. Göz, B. Saç, C. Kulak, D. Burun. Aydın Bey'e bakalım.
Evet.
Sizce bu şıklardan hangisi sizin için daha yakındır?
Göz daha yakın geliyor.
Bana da göz daha yakın geliyor biliyor musunuz?
Evet, kesinlikle.
Size bana göz yakın geliyor. Acaba Aydın Bey'e geliyor mu? Onu da düşünmek lazım. Zaten editörümün en sevdiği ceketi giymişim.
Evet. Kulak olabilir mi acaba?
Efendim?
Kulak olabilir mi acaba?
Kulak olabilir mi acaba? Düşünelim.
Düşünelim.
Düşünelim. Aydın Bey'e bakıyorum. Ben düşünüyorum. Ekibimle beraber düşünüyorum. Arkama bakıyorum. Net düşünüyorum. Güneş gözlüğü seviyoruz biz. Kullanır mısınız güneş gözlüğü?
Kullanırım.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bakın bazen çok kontra cevaplar olabiliyor. Bazen de çok düz mantıklı olabiliyor. O yüzden ikisini birden düşünelim.
Yani saç demiş olabilir mi onu düşünüyorum.
İkisini birden düşünelim.
Beş duyu organımızı...
Şöyle kokoreççiler yapar ya. Hastasıyımdır onun.
Aa, inanmıyorum, bilemeyeceğim galiba.
Bileceksiniz, eminim bileceksiniz. Eminim bu sorunun cevabını bileceğinizi o kadar iyi biliyorum ki. O kadar iyi biliyorum.
B saç demek istiyorum.
Efendim?
B saç.
Emin misiniz? Sorayım mı?
Sorun.
B şıkkı saç acaba Burcu Hanım için doğru şık mıdır?
Saç.
<laughs> Saç mı?
Evet.
Abi sende dökülmüş o yüzden mi saç dedin ya?
Evet, saç.
Ya Sayın Yılmaz Elçi saç dedi ya. Saç dedi, ne yapayım? Aydın Beyciğim size çok yüklenmeyeceğim. Hava sıcak, normaldir. <laughs> Saç olur.
Tabii canım, saç olmazsa ne olur? O zaman kel olur, güneş geçer kafamıza. <laughs> Bayılır düşeriz.
Aydın abi çok tatlı bir adamsın.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Sayın Yılmaz Elçiğim, <laughs> hünkârım sizdeyiz.
Tebrikler efendim, bu kadar basitmiş işte.
Teşekkürler.
Bazen kontra cevaplar olabilir, düz mantıkta da olabilir.
Evet.
Ne olur kontra cevabı direkt elemeyelim. O cevabımız bizim cebimizde bir kalsın, ona göre düşünelim. Çünkü sizin sorunuz geliyor şimdi Murat Bey. Görelim bakalım Ferhat sizin için kime ne sormuş.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. <laughs> Welcome to İstanbul ya.
Evet. Evet. Suudi Arabistan.
<laughs> Diye güldü. Gördünüz. <laughs> Diye güldü. Efendim ev hanımısınız. Sorum size geliyor efendim.
Evet.
En sevdiğiniz nefesli enstrüman nedir?
En sevdiğim enstrüman.
Evet efendim, sormuşuz. Çok enteresan.
Ben çok severim çünkü klarnet. Şıklarımızda da var, paylaşacağım. En sevdiğiniz nefesli enstrüman nedir diye sormuşuz. A. Flüt, B. Davul, C. Klarnet, D. Piyano. Piyano, piyano, Bacaksız diye bir film vardı. Çok güzeldir.
Evet.
Piyano diye bir söylesim geldi.
D piyano diyeceğim.
İşte o ben diyorum. Acaba siz onu diyor musunuz? Burcu Hanım diyor mu? Ben diyor muyum? Bakıyorum hanımefendiye. O diyor mu acaba?
Davul mu desem?
Siz nasıl isterseniz ben size karışamam. Ben sadece sunucuyum. Sadece sunucuyum. Bana altta artık yazın. Sadece sunucu. Efendim hangi şıktı? Paylaşın içinizden geldiğini. Gelsin. Soralım ne olacak?
Davul diyeceğim. Davul.
Davul diyeceksiniz.
Davul.
Peki efendim. B şıkkı davul. Acaba Murat Bey için doğru şık mıdır?
Davul. Nefesi mi dedim?
Hayatınızı kurtarıyorum.
Teşekkür ederim ben. Enstrüman dedim. Kenara gel de vurmasın seni bari.
Adamı da oynattım. Adamı da oynattım ya. Hoba.
Onlar seni oynattı.
Sizdeyiz hünkârım.
Evet, teşekkür ediyoruz. İşte bu kadar basitti.
Ben teşekkür ederim.
10 puan kazandınız. Haydi Burcu Hanım, sıra sizde. Gelsin bakalım sorunuz. Biz sizin için kime ne sorduk?
Merhabalar hünkârım. Ben pazarın içindeyim efendim. Domates tezgahındayım. Domates tezgahında da böyle bir yakışıklı ömrünüzde görmemişsinizdir. Doğru mudur abi?
Yani.
Lütfen isim nedir?
Evet. Ramazan.
Ramazan abi yaş kaç?
Yaş 32.
Ramazan abi
Efendim.
en çok... Ay pardon Sayın Yılmaz Elçi. Lan beyaz giydim. Ana! Aa! Bak bak. Bu olur mu? Olur. Her şey paşamla tahmin etsin. Canın sağ olsun efendim. Pazardayız. Bunlar olağan şeyler olabilir. Abi sorumu soruyorum. Bir ödül alsaydın hangi ödülü almak isterdin?
Enteresan bir soru. Bir ödül alsaydınız hangi ödülü almak isterdiniz diye sormuş Ferhat. A. Deniz kenarında bir hafta tatil. B. Dünyanın en yakışıklı erkeği ödülü. C. En iyi pazarcı ödülü. D. En iyi film ödülü. Düşünelim. Düşünelim. Bir şıkkı paylaşın. Eğer o şık değilse size öyle yardım edeceğim ki o şıkkı şak diye atacağım.
En iyi pazarcı ödülü.
Attım gitti. Daha nasıl yardım edeyim? Daha nasıl adil olayım? Murat Bey.
Aynen öyle.
Şıkkı atıyorum. Acaba o mu demiyorum bile. Attım gitti. Burada olmanın da en güzel kısmı o. Orada olsam aynı hareketi yapamam ama bu bankta yapabiliyorum. Çok da güzel. Sağlam. Kaya gibi vallahi.
Evet.
Taş. Müthiş masaya. Ben bunu eve alayım götüreyim. Çok güzel masa bu ya. Evet.
Dünyanın en yakışıklı erkeği ödülü.
Soralım mı efendim?
Sorun efendim.
Sorduk gitti. B şıkkı. Dünyanın en yakışıklı erkeği ödülü acaba bizim doğru şıkkımız mıdır? Olmadı olsun. Şimdi Murat Bey'de sıra.
Evet.
Ekstra 5 puan kazanabiliriz Murat Bey. 3 şıkkımız kaldı. Acaba hangi şık size en yakın gelen şıktır?
A. Deniz kenarında bir hafta tatil. Aynen benim gibi.
Öyle midir?
Evet.
Peki efendim. A şıkkı deniz kenarında bir hafta tatil. Murat Bey'e ekstra 5 puan kazandırıyor mu?
Şu anda büyük bir tatil isterdim. Tatil isterdim. Tatil isterdim. Deniz kenarında bir hafta tatil isterdim şu anda.
Verdim gitti ya.
Eyvallah.
Verdim, tatildesin abi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Sizdeyiz hünkârım.
Tebrikler, 5 puan daha kazandınız. Şimdi ise artık gördüğünüz gibi tableti de yumrukladığıma göre beşer sorunuzu sorduk. Puan durumunu artık paylaşmak isterim sizinle. Murat Bey 40 puandasınız.
Teşekkür ederim.
Burcu Hanım 20 puandasınız. Hiçbir şey daha belli değil.
Belli değil.
Evet.
Çünkü artık bilgiye dayalı tahmin sorularımıza geçeceğiz. Bir soru bedeli 15 ve rakibimize hiçbir şekilde avantaj geçmeyecek. Yani her an her şey olabilir. Hazır mısınız Burcu Hanım?
Hazırım.
Aynı yardımlarım devam edecektir. Bildiğiniz üzere efendim puanı düşük yarışmacımızdan yani Burcu Hanım'dan başlıyoruz. Burcu Hanım, saatte 1000 kilometre hızla Ay'a ne kadar zamanla gidilir diye soruyoruz. Çok enteresan bir sorudur. A 17 gün, B 29 gün, C 55 gün, D 106 gün. 106 gün nedir? Sizce de çok uzun bir mesafe değil mi?
Evet.
Ay'a gitmem olur biter. Ay'a gitmek için 100 gün beklemem mi? İnsan sıkılır, yolda sıkılırım ben. Bir yerde de duramazsın ki, bir yer yoktur ki. İki kuru yemiş bir şey aldı öyle devam et. O da manasız.
29 gün olabilir mi acaba?
29 gün olabilir mi acaba?
55 ile 29 arasında gidiyorum ama. C 55 gün.
C 55 mi diyorsunuz?
Evet, C 55.
Sizi yanıltmış olmak istemem. Sorayım mı?
Sorun.
Gerçekten içinizden çok mu geçti?
İçimden çok geçti. <laughs>
Soruyorum o zaman. Ama beni de muallakta bırakıyorsunuz. Beni de muallakta bırakıyorsunuz. Haydi sordurun. Bir şıkkı sordurun bana.
Tamam. 17 gün.
17 gün. Alakasız bir şıkka sıçradınız. Olsun. A şıkkı 17 gün acaba Burcu Hanım için doğru cevap mıdır?
Ay'a giderken edindiğim tecrübelere dayanarak sana şunu demek istiyorum Paşa abi. Saatte 1000 kilometre hızla Ay'a 17 günde varılabilir.
17 güne nasıl geldiniz gerçekten anlamadım. Çünkü iki şık arasındayım dediniz. C ve B şıkları arasında gidip geldiniz. Son şıkkınızı sorduğumda durup dururken A dediniz. Nasıl oldu o?
Evet. Bilmem. Bir ses A diye dedi.
Ne kadar güzel işte. İstediğim bu. Lütfen dikkat edelim. Çok kontra cevaplar olabiliyor.
Evet.
Çok düz oluyor. İşte siz bir anda en düşüğe düştünüz. Bir anda 17 güne geldiniz ve doğru cevap 15 puan Burcu Hanım.
<laughs> Teşekkürler.
Kolay değil. Dile kolay. Şimdi Murat Bey de 15 puan alacak eminim.
İnşallah.
Efendim sizin sorunuz geliyor. Köpeklerin ter bezleri nerededir diye soruyoruz. A kulaklarında, B ayaklarında, C çenesinde, D parmak uçlarında. Köpekleri düşünelim. Yorulmuş, bütün gün çalışmış köpek eve gelmiş, terlemiş. Havalarda sıcak, nem çok yüksek.
B ayaklarında.
Bayağı terlemiş. Ayaklarında mı? Enteresan bir cevap sorayım mı hemen efendim?
Sorun.
Sordum gitti o zaman.
Sorun.
B şıkkı ayaklarında. Murat Bey'e doğru cevap olarak geri dönüyor mu?
Heh, bunun sorunun cevabını biliyorum. Köpeklerin ter bezleri ayaklarında olduğuna göre kuşların ter bezleri de kanatlarındadır Paşa abi. Sen ne düşünüyorsun?
Olabilir ayaklarında. Direkt söylediniz, hiç yardımcı olmama gerek kalmadı. Oraya da çekmeme gerek kalmadı. 15 puan kazandık. Haydi Burcu Hanım, şimdi sıra sizde.
Teşekkür ederim.
Elimizden gelen tüm ipucu sizinle olacaktır. Yine zor bir sorudur çünkü. İnsanlar ortalama kaç kokuyu ayırt edebilir? A 88, B 348, C 2800, D 10.000. Hangi şık? Böyle bir bilgi hiç kulağınıza geldi mi? Daha önce çalındı mı?
Daha önce hiç kulağıma gelmedi.
Düşünelim o zaman. İnce düşünelim. Sık dokuyalım.
Evet.
Düşünelim. Güzel düşünelim. Hep birlikte düşünelim. Ben de düşüneyim, siz de düşünün. Murat Bey de düşünsün. Belki yardımcı olur. İnsafa gelir belki, bilemeyiz ki. Hangisi?
348.
348'i düşünüyorum. Ben kesinlikle 348'den fazla kokuyu ayırt edebiliyorum. Ben edebiliyorum. İnsanları düşünemiyorum.
10.000 çok fazla gibi geliyor.
Haydi bir şık paylaşın soralım artık. Çünkü artık süremiz kepekler kapanıyor.
Tamam. C 2800 diyelim.
Peki efendim, C şıkkı 2800. Acaba Burcu Hanım için doğru cevap mıdır?
Tuz, pul biber, Karabiber. Aa Paşan abi sen de mi buradaydın? İnsanlar 10.000 kokuyu ayırt edebilir.
O kadar uzaklaştınız ki. Çok dediniz.
Evet.
Biraz daha yukarı taşıyamadık.
Öğrenmiş oldum.
Olsun efendim, güzel bir bilgi paylaşmış oldu Ege bizde sağ olsun. Şimdi ise Murat Bey'in sorusu geliyor. Haydi Murat Bey, bunu da bilecek miyiz acaba? Dünyanın en yaşlı Japon balığı kaç yaşındadır? A14, B32, C43, D68. Saçma bir soru. Sizin için de zor bir soru. Balıkları düşünelim.
14 diyeceğim.
Japonsunuz bir de düşünün yani. Gözleriniz hafif çekik.
14.
Japon efendim?
14 diyeceğim. A.
14 mü?
Evet.
14.
14.
14. Ben 17 yaşında bir Japon balığı gördüm daha önce, onu söyleyeyim. Konuştuk, muhabbet ettik ki balık hafızası olduğu için beni hatırlamaz. Ben sürekli de Japon balığıyla gidip tanışamam ki.
Evet.
Söylediğim iki kelime var. Arigato var, o kadar. Nasıl gideyim ben Japon balığıyla konuşayım, olur mu?
32.
32 mi?
Evet.
Soralım mı?
Soralım.
Soralım efendim. B şıkkı 32. Murat Bey için doğru cevap mıdır?
Bu Japon balığı bana dedemden kaldı ve de tamı tamına 43 yaşındadır.
Daha yaşlıymış efendim. 43 yaşındaymış. Maalesef doğru cevap olmadı. Puan durumunu hemen paylaşıyoruz artık çünkü sorularımız bitti. Efendim puan durumuna baktığımızda Murat Bey 55 puanla gün birincimiz oluyor. Burcu Hanım 35 puanla kalıyor. Gün ikincimiz oluyor. Ama puanları söylüyoruz. Gün birincimizsiniz, evet, tebrikler. Fakat her şeyden önce burada sohbet etmekte değil mi güzel olan?
Teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Evet. Çok keyif aldım.
Keyif aldık mı?
Çok keyif aldım.
Çok keyif aldım ben de.
İyi ki gelmişsiniz değil mi?
Ben iyi ki geldim. Size ve ekip arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çünkü bunu gidip mahallede anlatın. Nasıl eğlendiğinizi, nasıl güldüğünüzü nispet yapın biraz lütfen, rica ediyoruz.
Evet.
Bu program bunun için var.
Kesinlikle.
Murat Bey,
Ben de çok keyif aldım. İyi ki sizi tanıdım. Çok keyif alaraktan bir zaman geçirdim. Kızlarıma buradan selam yollamak istiyorum.
lütfen.
Aysem'in Birce, sizi çok seviyorum. Bir de personelime çok selam yollamak istiyorum.
Bizden de selam olsun. Hem Aysem'e hem de 1C'ye çok selam olsun.
Birce. Birce.
Kuaförünüz Murat Bey. Benim de kuaförüm ismi Murat'tır, bilir misiniz?
Oo, çok güzel.
Kendisi Etiler'dedir. Murat Bey elinize sağlık.
Çok güzel.
Ben de kendi kuaförüme madem söyleniyor.
Çok güzel. Siz de söyleyin.
Siz Burcu Hanım söylemek ister misiniz?
Tüm arkadaşlarıma, beni izleyen aileme, herkese çok teşekkür ediyorum. Çok selam ve saygılar gönderiyorum.
Biz de çok selam söylüyoruz efendim kendilerine. Evet, bugün Burcu Hanım ve Murat Bey ile beraber yarıştık. Çok keyifli dakikalar geçti burada. Yarın yepyeni dakikalar geçecek. Çünkü siz bizi yine yalnız bırakmayacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ben sizi o kadar özleyeceğim ki. Sizi o kadar özleyeceğim ki. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Tüm ekip arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Beni sizle buluşturdukları için. Tekrardan karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.